Sena Home'dan Acar Çeyiz Paketi Kampanyası. Sena Home'dan muhteşem bir kampanya haberiyle karşınızdayız. Acar Çeyiz Paketi kampanyası başladı. İşte fırsatlarımız. 57 parça 12 kişilik yemek seti, 27 parça 6 kişilik kahvaltı seti, 72 parça 12 kişilik kaşık çatal bıçak seti, 18 parça çelik tencere seti, 7 parça granit tencere seti. Bu harika set 34.000 TL yerine sadece 24.999 TL'ye sizin olabilir. Üstelik vade farkı ile kredi kartına 3450 TL'den başlayan taksit imkanlarıyla stoklarla sınırlı olan bu fırsatı kaçırmayın. Detaylı bilgi ve sipariş için Misaki Milli Okulu alt sokağında bulunan Sena Home mağazasını ziyaret edebilirsiniz. Eviniz ve mutfağınız için en iyisi Sena Home'da. Siz de Sena Home hesabımızı takipte kalın. Çok yakında çekilişle sürpriz hediyeleri kaçırmayın.